Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun. Gösteriyorum size zaten. Adventure var. Şöyle basalım. Baktığınız gibi böyle var. Böyle çekiç var. Ama bunları oynamayacağız. Onun yerine More Mice oynayacağız. O Adventure'yi oynamak isterseniz videoya abone olup yorum atıp like atmayı unutmayın. Burada puzzle diyelim şimdi. Puzzle. Bu var. Bu var. Hepsine sıra sıra bakacağız. Şuna bir sıra bakalım. Evet. Hadi geç geç geç. Şuna bastığımızda ne geliyor? Aa. Bu don. Şuraya alalım. Ben pek başarısızım. Aa. Abi gel. Gel buraya. Ekran mı kasıyor? Ben onu anlamadım. Abi ekran kasıyor, ekran kasıyor. Neyse, ekran kasır. Bir şey olmaz. Geçelim. Şöyle videomuza. O geçsin onu. Zaten gereksiz. Şurada bir tane daha buzu var. Buzluları buzluların ona. Şunu bir alalım. Dur arkadaşlar, oyun kasıyor. Ben size hemen alıyorum. Başka bir oyuna. Arkadaşlar oyun kötüydü. Bize çok şey oldu siz yokken. Evet, şimdi yine More Puzzle. Benim en sevdiğim oyun neredeydi burada? Bu değil. Aa, bunu bir deneyelim. Ben de merak ettim. İlk defa oynuyorum. İlk defa.
There is a door.
Abi ne alaka?
Okay. I may or may
Evet arkadaşlar, reklamdan çıktım, böyle bir şeyler bekliyorum. Evet. Şimdi bu kağıtlar bize parçalayacak. Biz şu beyinleri yemeye çalışacağız. Ne diyor? Geç geç geç. Şimdi ben yenilirsem yenilebileceğim için bunu buraya koyuyorum. Neden oyun kasıyor acaba ya? Abi bu ne? Hep oyun kasıyor. Bir dakika, ben çıkacağım ya. Oyun beni. Ay senin reklamına. Arkadaşlar yeni oyun kasıyor bildiğiniz. Evet, ben şimdi şuna gireceğim. Bu benim en sevdiğim oyun.
Reklam ne ya abi? Evet arkadaşlar, oyunum daha kasmadan bir oyun buldum. Ve bu benim en güzel oyunum. Geç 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 geç. Özledim. Abi ne biçim ses lan? Şimdi benim tek yapacağım şey zombilere bakmak. Evet, bunu en güçlendirecek şey ne alaka? Ha, şimdi daha iyi. Evet, kesin böyle kazanacağım belli benim. Hiç kimse geçemez. Aa, arkadaşlar çok iyi gidiyor. Evet, şimdi araştırması diye özel bir yer. Para para. En sevdiğim. Niye? Evet, bunu beklemeli 2 saat olur. Ben sizi finale alsam mı ya? Çok finale almayacağım. Finale olursa çok sıkıcı olur farkındaysanız. Söylemez. Neyse. Evet arkadaşlar. Param gitti. Seni neden siliyorum? Ben bir maymun. Aa. Arkadaşlar bunlardan da hep para çıkıyor. Alevli topları çok seviyorum. Özellikle böyle günlerde. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Çıktı çıktı. Vallahi çıktı. Evet, gel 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 gel. Bu zombi eslerden bıktım. Öldürün hadi. Bir de bu paralar çok iyi ha. Paralar. Şunu şuraya alalım. Başka alacağımız bir şey yok. Ne oluyor la? Bir anda ödüm koptu öyle. Şimdi ben bunu yok. Şunu şuraya koysam. Aklıma bir şey geldi. Bunun yerine daha iyisini yapacağım. Paramı geri aldım.
Evet, paramın gerisini aldım. Buraya fazla para vermemiş aslında. Şöyle yapalım. Bir sürü saksı var. Çok iyi kazanırız böyle yaparsak. Kaybettim galiba. Ne yapsam? Fikrim kalmadı. Şöyle özel güvenlik mi yapsam? Özel güvenlik yapayım şöyle. İyi yansın burada. <laughs> Ama başka param kalmıyor. Böyle yapayım ya. Neyse hadi başlat. Evet, bakalım böyle nasıl olacak. Bunun daha bir tane daha bölümü var. İnşallah hemen biter bu oyunda. Hadi hadi, seni beklemeyeceğiz. Hadi bit oyun. Oyun bit artık. Ben çok sıkıldım. Ne yapsaydım acaba? Ben de yapayım. Evet, 3 3 3 3 3 3 3 3 3 3. Bence daha iyiydi bu. Buzullar daha iyi bence. Hiç öldürmeyeceğim kendimi. Olursa şu dikenleri neden koydum onu anlamadım ben. Dikenleri geri alacağım. Hiç şu oyunda hızlı bitti Allah. Bitmiyor. Ne yapalım, bu videoyu keselim mi acaba ya? Arkadaşlar çok uzun olmasın. Ben final bölümüne kadar kesiyorum. Evet arkadaşlar, final bölümüne kadar geldim. Hadi bakalım. Bismillah. Geçeceğiz. Geçeceğiz. Başka çaremiz yok. Geçeceğiz. Evet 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 evet. Biz kazanırız. Biz proyuz. Baba pro kadar olmasak da proyuz. Hadi paraları al. Bu arada arkadaşlar 25 aboneden daha fazla abone gelmediğini görüyorum. Bir aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bak sizler için çok uğraşıyorum. Evet, bu da bitti. Niye? Evet. Daha kötüsü. Bir dakika, bunların hepsini silip şu az önce koyduğumun daha güzelini koyacağım. Şöyle hepsini alalım. Hepsini alalım. Daha güzel olsun.
İnşallah bu video da hemen biter. Böyle videoların gelmesi için benim dediklerimi yapsanız videolar gelir. Sözümü unutmayın, videolar sıra sıra geliyor. Evet şimdi. Evet, evet. Bunun daha güçlüsünü yapacağım. Çünkü daha çok param var. Koysana, koyamadım 2 saat. Evet, 2, 4, 6. Altılı atıyor. Bir tanesi altılı olduğuna göre bir tane altılı vardı. O olduğuna göre. Yapmasam acaba? Ay, yanlış yere bastım. Çok akılsız bir fikir oldu bence. Dur bunları alalım. Zamanım olduğunda yapalım. Evet, başla. Siz sondan isteyin, ben yaparım. Evet, hızlı gidiyor çünkü çok güzel gidiyoruz. Hemen kırılıyorlar. Kemiklerimler falan. Evet, çok iyi gidiyoruz. Ben sonunu alayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Ya sen de yan artık ya. Yanmadılar hiç. Vallahi yansalar daha iyi olurdu. Daha iyi olurdu. Çünkü benim hep şeyim yok. At. Öl. Evet, öldü. Abi daha üçüncü mü ya? Neyse arkadaşlar ben kesiyorum maalesef. Çünkü çok uzun olamaz. Ben ikinci bölümünde bunun devamını yapacağım. Takipte kalın. Videolar sıra sıra geliyor.